İbrahim Karagül. Erdoğan konuştu, mafya operasyonu burada bitti. Gazeteciler Peker ağzıyla bu ülkede bakan sorguladı. Bir mafya lideri binlerce yıllık bir devlet geleneğini sorguluyor, o devletin hükümetini, bakanını, siyasi partilerini, sistem için kurumlarını kurşun yağmuruna tutuyor. Hükümet düşürmeye, bakan düşürmeye, o ülkenin liderini yıpratmaya, kurumlarını karıştırmaya, o ülke için şaibe oluşturmaya, Türkiye mafya devletidir algısı inşa etmeye, zaaflar ülkesi görüntüsü vermeye çalışıyor. Sedat Peker'in açıklamaları Erdoğan hükümetini sarsıyor. Kurulan senaryo tam da budur. Bir yerel mafya lideri küresel mafyanın kontrolüne giriyor. Kişisel hesaplarını, zaaflarını onların hizmetine sunuyor. Onların korumasında, onların karargahlarından Türkiye'ye ateş etmeye başlıyor. Sıradan bir mafya lideri A B D istihbaratının, Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratının Türkiye ile meselesi olanların tetikçisine dönüşüyor. Açıklamalarına uluslararası medya desteği sağlanıyor. A B D'nin, İngiltere'nin, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, İsrail'in merkez yayın kurumlarından alabildiğine destek görüyor. Videoları alabildiğine destekleniyor, yaygınlaştırılıyor. Batı medyasına Sedat Peker'in açıklamaları Erdoğan hükümetini sarsıyor başlıkları attırılıyor. Önceden kurgulanmış dosyalar, büyük ülkeyi küçük düşürmek. Eline tutuşturulan, önceden hazırlanmış, kurgulanmış dosyalarla, daha önce birçok darbe ve çok uluslu müdahale girişiminde kullanılan senaryolarla büyük ülkeyi küçük düşürmeye, binlerce yıllık siyasi güce basit bir kabile devleti görüntüsü vermeye çalışıyor. Sıradan bir adam Türkiye'ye karşı etkili bir silaha dönüştürülüyor. Kendi başına yapabileceği hiçbir şey yokken Türkiye için hazırlanan senaryolara yerleştirilip koca ülkeyi yıpratmaya çalışıyor. Daha önce on yedi yirmi beş Aralık'tan on beş Temmuz'a MİT tırlarından Türkiye'yi Suriye'den vurmaya, darbeden ve ekonomik saldırılardan sokak çatışmalarına onlarca senaryoyu deneyenler bu sefer Sedat Peker'i keşfedip bir saldırıda buradan deniyor. Asla savunmada kalmayacağız. Onlar coğrafyanın tamamında, sınırlarımıza ve sınırlarımızın uzağına kadar Karabağ'dan Libya'ya dışarıdan çevreleme ve içeriden kuşatma yöntemleriyle ellerindeki bütün silahları kullandılar. Özellikle son beş yıldır Türkiye'ye karşı açık, pervasız, çirkin bir saldırı yürüttüler. Türkiye bunların tamamını boşa çıkardı. Onlar saldırdı, Türkiye düzenlerini bozdu. Onlar saldırdı, Türkiye çok daha ileri adımlar attı. Asla savunmada kalmadı, saldırıların tamamına taarruzla cevap verdi. En acımasız, en alçakça saldırı içeriden. Erdoğan'ı yıpratsa da işimiz kolaylaşsa. Şu an en yıkıcı, en amansız, en alçakça saldırı içeriden yürütülüyor. Siyasi partiler, terör örgütleri, mafya bozuntuları, medya ve sermaye ortaklıklarıyla Türkiye'yi içeriden çökertmeye çalışıyorlar. Bunun son örneği Sedat Peker operasyonu oldu.
Dubai'deki karanlık karargahlardan servis edildi. Siyasi muhalefetin tamamı gözünü Sedat Peker'e dikti. Bir kapı açsa da orada ilerlesek, Erdoğan'ı yıpratsa da işimiz kolaylaşsa, Soylu'yu harcasa da teröre karşı savaş boşa çıksa, mafya şaibesi yakıştırsak da Türkiye mücadelesi verenleri gözden düşürsek derdine düştü. Mafyaya sığınıp intikam almak. Medya Erdoğan'dan intikam almak için Sedat Peker iddialarına sarıldı. Dubai üzerinden yürütülen karanlık operasyona umut bağladı, muhalif gazetecilere gün doğdu. Türkiye zarar görmüş, devlet zarar görmüş, senaryo A B D'de yazılıp Dubai'de oynanmış, umurlarında bile değildi. Onların tek derdi Erdoğan zarar görsün, ekibi zarar görsün, surda bir gedik açılsın oldu. Gazeteciler mafyanın ağzıyla bu ülkenin bakanını sorguladı. Utanç verici bir duruştur bu. Televizyona çıkan Süleyman Soylu'nun karşısına dikilen gazetecileri izledim. Hepsi bir mafya liderinin iddia ve iftiralarından hareket ediyor, devletin İçişleri Bakanı'nı sorguluyordu. Mafya üzerinden devleti yargılıyordu. Hiçbiri yahu bu utanç verici bir şey, bir suç örgütü liderinin cümlelerini Türkiye'nin bakanına soruyoruz. Biz nereden koşuyoruz demiyordu. Bu kafa, bu duruş, bu gazetecilere baskın bir iç ve dış senaryoyla Türkiye'yi, devleti, milleti, binlerce yıllık siyasi geleneği, bu ülkenin namusunu, haysiyetini sorgulama, yargılama, mahkum etme imkanı verecektir, bu kesin. O akşam Süleyman Soylu için üzüldüm. Bu tehlikeli duruş noktası sorgulanmalı. Gazeteciler için meşruiyetin sınırı neresidir sorgulanmalı. Muhalif partiler bir mafya liderinin arkasına sığınıp hükümet devirmeye, bakan harcamaya, Türkiye'yi durdurmaya çalıştı. Bu arkadaşlar da aynı mafya liderinin söylemleri üzerinden bu hesabı pazarladılar. O akşam Süleyman Soylu adına üzüldüm. Hemen hepsiyle tanıdık olduğu o gazetecilere siz beni kimin cümleleriyle sorguluyorsunuz kardeşim demeliydi. Bu acıklı durumu ortaya sermeliydi. Ve AK Parti'ye destek veren gazetecilerin mafya lideri hezeyanıyla ve içerideki destekle Erdoğan'a, ekibine, duruşuna bu kadar saldırı yapılırken suskunluğa bürünmesi de ibretlik bir durumdur. Erdoğan nice oyunları bozduk, bu sinsi oyunu da bozacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün muhteşem bir konuşma yaptı. Türkiye'yi, devleti, milleti, yüzlerce yıllık hesaplaşmayı, bugün içeriden ve dışarıdan yürütülen saldırıların mahiyetini, Türkiye'nin direncini, büyük hesaplaşmayı bir kez daha güçlü sözlerle ortaya koydu. Süleyman Soylu'ya tereddütsüz sahip çıktı, Binali Yıldırım'a da. Terör örgütleri gibi suç örgütleriyle mücadelesinde de İçişleri Bakanımızın yanında olduk, yanındayız ve yanında olacağız. Soylu'ya hedef alan saldırıların gerisinde ülkemizde sağlanan bu huzur ve güven ikliminden duyulan bir rahatsızlık olduğunu biliyoruz dedi.
Hiçbir senaryo ülkemizi hedefine ulaşmaktan alıkoyamaz, nice oyunları bozduk, bu sinsi oyunu da bozacağız dedi. Mafya üzerinden seçimi zorlayanlara boşuna uğraşmayın, seçim iki bin yirmi üçte dedi. Erdoğan konuştu, hesaplar bir daha sıfırlandı. Bu oyun da burada bitti. Mafya üzerinden Türkiye'ye ayar verenlerin bütün hesapları sıfırlandı. Bir oyun daha burada bitti. Dubai merkezli mafya operasyonu çöktü. Daha önceki onlarcası gibi. Bakalım içeridekilerin ellerine bundan sonra hangi dosyalar tutuşturulacak? Bu savaş iki bin yirmi üçe kadar kesintisiz devam edecek. Onlar dışarıdan ve içeriden saldıracak, biz direneceğiz, daha hızlı, daha büyük adımlar atacağız. Tarihe ve coğrafyaya dönüş, eze eze, savaşa savaşa yürüyor. Bu tarihi dönüşü, bu siyasi dalgayı asla durduramaz, geri döndüremezsiniz. İbrahim Karagül. Fadime Özkan. Sizin çocuklar yine başaramadı Bay Biden. Botokslu suç örgütü lideri Birleşik Arap Emirlikleri'nden yayınladığı bir dizi videoyla şöhreti yakalamak dışında herhangi bir sonuca ulaşmış görünmüyor. Tasarlanmış, hesaplanmış, zaman ayarlı dizi peş peşe yayınlandı. Pandemiden bunalmış milyonlar tarafından izlendi, gülünde edildi, muhalefet tarafından da epey köpürtüldü ama işte dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla fıs diye söndü. Birkaç videosunu ancak izledim. Onları da gerçekten zorlanarak izledim. Videolardaki profesyonel elin varlığı da kimliğin gizliliği de çok rahatsız etti beni. Sedat Peker'in konuşma tarzı, tavrı, hitabı, gülüşü, dalga geçişi hasta biri olduğunu hemen fark ettiriyor. Suç filmlerinde, saçma şiddet sahnelerinde gördüğümüz, sebepsiz yere insan öldüren, öldürürken kurbanına işkence eden tiplere benzettim onu. Haliyle izlemekte zorlandım. Kendi adıma da, ülkem adına da zül addettim bir mafya lideri izlemeyi. Kaldı ki nasıl çamur olduklarını iyi biliyorum. on beş Temmuz sonrası yazdığım bir tweet nedeniyle Peker'in adamlarınca aylarca linç edildim sosyal medyada. Sedat Peker, Mehmet Ağar gibi derin mafyoz adamların ne işi var demokrasi nöbetlerinde temiz bir halk destanını kirletmelerine izin verilmemeli demiştim yedi Ağustos iki bin on altıda. Hala böyle düşünüyorum. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ölçülü ve güçlü bir cevap verdi AK Parti grup toplantısında. Hem İçişleri Bakanımızın yanında olduk, olmaya devam edeceğiz dedi, Soylu'ya sahip çıktı, hem de mafya kılıklı saldırıların arkasında Soylu'yu aşan bir hedef olduğunu vurguladı. İstikrar ve güvenli ortamı hedef alan çeşitli saldırıların hedefi insanlarımızı karamsarlığa sürüklemektir, bu açıktır. Oyunları, tuzakları bozacağız, bu sinsi operasyonu da akamete uğratacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Kimin terör örgütüyle, suç çeteleriyle, yeminli Türkiye düşmanlarıyla yürüdüğünü millet millet görüyor dedi Cumhurbaşkanı. İddialarla ilgili olarak konunun yargıda olduğunu, tahkikatların başladığını ifade ederek algı operasyonlarının arkasının adaletle deşileceğini haber verdi. Bu teminat önemlidir. Sedat Peker videolarının zamanlamasıyla, içeriğiyle, vurduğu, itham ettiği yerler itibariyle neye kime yaradığı açık. Mafya liderinin peşine takılıp işin haber kısmını aşıp iki haftadır her gün her saat coşkuyla konu edinen, konuşan, açıklama yapan, yayın yapan, yorum yapan çevrelerin maksadı ve umudu da açık. Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsinciler bunlar. Siyasi yetersizliklerini, gözü dönmüşlüklerini Türkiye'ye kaybettirerek kapatmaya çalışanlar. C H P medyasından C H P'nin iliştirilmiş gazetecilerine, steril solculardan milliyetçi görünümlü her yolculara, Biden'ın yüreklendirdiği muhalefet partilerinden A B D'nin silahlandırdığı terör örgütlerine. Hepsi büyük umutlarla yapıştı botokslu mafya liderinin paçalarına. Daha söyle, daha çok karıştır, iftira et, hakaret et, daha çok kirlet ortalığı, hadi düşür hükümeti. Resmen medet umdular, hüküm giymiş bir suç örgütü liderinden. Kılıçdaroğlu'nun son haftalardaki coşkusu inanılmazdı. Cumhurbaşkanlığına adaylığını bile ilan etti. Hadi seçime götür bizi diye meydan okudu. Türkiye'nin planlanan kaos ortamına gireceğini umdu herhalde. Ölçüsüzlükte Akşener de yarışır Kemal Bey'le. Karşı ittifak ortakları bir yandan, tasma arayışındaki mafya lideri bir yandan, Türkiye'yi ve Haziran ortasında A B D Başkanı Biden'la çok önemli bir görüşme yapacak olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yıpratmaya, elini zayıflatmaya çalıştılar, çalışıyorlar hala. Ama yine olmadı Bay Biden. Sizin çocuklar yine başaramadı. Fadime Özkan.